Çocuklar koşmayın.
Aferin oğluma.
Biz hazırız. Mazda hazır mı?
Mazda her zaman hazırdır. Bizim Mazda motordan frene kadar kontrolden geçti. Teknolojinin üstünlüğünü hissediyorsun. Servisi görsen, gereken parçaları değiştirdiler, motor gücünü ölçtüler. Mazda'ya güveniyorum. Üstelik yedek parçası öyle ucuz ki. 115 servisi varmış. Bakın Mazda gezici servis.
Mazda, her yerde sizinle.
Sadece lastiğinizin yol tutuşuna güvenebileceğiniz anda seçiminiz size ya kaybettirir ya kazandırır.
Pirelli P2000 her koşulda kazandırır.
BP'de araştırma ve testlere verdiğimiz önem ziyaretçileri etkiliyor.
Kat 4, uçak yakıtı araştırmaları. Kat 7, otomobil sporları yakıt testleri.
Ve biz bu araştırmalardan öğrendiğimiz her şeyi hayata geçiriyoruz. Bütün BP istasyonlarında.
Aydın Bey'in siparişini getirdim.
En üst kata.
Son kat, uzay araştırmaları.
BP daima ileri.
Renault'dan iki yeni yaşanacak otomobil. Fairway, Broadway. Yaşam sevinciniz şimdi çok daha güçlü.